İşte mucizelere vesile olabilecek kolay, kısa ve etkili bir dua tertibi. Günde bir defa abdestli olarak yirmi bir gün boyunca uygulayın. Bayanlar özel günlerinde ara verip sonra devamını tamamlayabilirler. Sabah namazı sonrası ya da gece yatmadan önce yapılması tavsiye edilir. yedi defa Fatiha suresi, yüz defa Estağfirullahel azim ve etubu ileyh, otuz üç defa Ya Fettah, otuz üç defa Ya Rezzak, otuz üç defa Ya Vehhab, kırk bir defa İnna fetahna leke fethan mubina, yüz defa Ya Mucib, üç defa Hasbiyallahu la ilahe illahu. Allah'ım sıkıntılarımı ferahlığa, darlığımı genişliğe çevir. Beni senin rahmetinle şaşırt. Bana senin kapından bir mucize gönder. Amin, amin. Videoyu kaydetmeyi, bir sevdiğine yollamayı unutma. Vesselam.